Manavgat Sorgun Otogar Köprülü Kavşak yan yolda motosikletin otomobile arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü yaralanırken kazanın ardından yaşananlar kazanın önüne geçti. Kazanın meydana geldiği yere gelen basın mensupları olay yerinde kaza yapan motosiklet, yaralı motosiklet sürücüsü ve elindeki cep telefonuyla hararetli bir şekilde konuşarak canlı yayın yapmakta olan ve kazada yaralanan motosiklet sürücüsünün babası olduğu belirlenen İsmail Kolancı ile karşılaştı. Basın mensuplarının çekim yaptığını görünce canlı yayına ara veren İsmail Kolancı, oğlunun üzerinde motosiklet kullanmak için tüm ekipmanlarının olduğunu söyledi.
Ne söyleyebilirim? Bütün ekipmanları üzerinde yolunda giden bir motosikletliye arkadan çarpmış. Çarptığı gibi de hiç yaşıyor mu, sağ mı, canlı mı düşünmeden sadece kendini düşünerek aracını terk edip kaçmış bir sürücü hakkında daha ne diyebilirim? Diyebileceğim tek şey şu var. Bu ehliyet kursları var ya, gerçekten adam gibi eğitim vermeyi öğrenmeli. Çünkü sürücü kursları dahi halen daha ülkemizde yeterli, e, yeterliliğe sahip değiller. Bir Avrupa'da bu kadar kolay ehliyet alınamıyor. Bu kadar kolay dağıtılmıyor bu ehliyetler. Önemli olan burada benim oğlum değil. Burada genel olarak Türkiye'de motosikletlere karşı olan bir saygısızlık var. Bir vurduğumda duymazlık var. Ya bırakın motosikletleri, yaya kaldırımından, yaya geçidinden geçmeye çalışan yayaya dahi yol vermeyi beceremeyen bir milletiz. Bunun da tek sebebi cahillik, başka hiçbir şey değil.
Oğlunuz nereden geliyordu? Bir bilginiz var mı?
Var, var. Zaten e, beraber çıkmıştık. Direkt e, Side istikametinden geliyordu. Hemen şurada, zaten izlerden de belli. Arkadan çarpıyor. Ben o sırada kavşaktan çıkıyordum zaten. Arka tarafta otoparktaydım Novamol'un. Sadece sesi duydum. Sadece sesi duydum. Duyar duymaz zaten e, yaklaşık yirmi beş otuz saniye falan sürdü buraya gelmem. Yani arkadan çarpmak suretiyle e, vurduğu gibi oğlumu buraya kadar fırlatıyor araç. Ve aracı bırakıp kaçıyor.
Oğluna sarılarak onu teselli eden Kolancı, oğlunun başındaki kaskı eline alarak "Şu görmüş olduğunuz kask karbon fiber, şöyle yirmi otuz liralık bir kask değil. Bu kask olmasaydı belki benim oğlum ölmüştü" dedi.
Ki yani şu görmüş olduğunuz kask karbon fiber, böyle yirmi T L otuz T L'lik bir kask değil. Bu kask olmasaydı belki benim oğlum ölmüştü. Şimdi bana bu aracın sürücüsü bunun hesabını nasıl verecek? Ya da hangi kanun bunun hangi cezasını verecek? Biri bana kalksın da bunun izahatını yapsın. Bu resmen cinayete teşebbüstür. Bu bir trafik kazası değildir.
Al babacığım.
Baba İsmail Kolancı kazanın motosiklete otomobilin arkadan çarpması sonucunda meydana geldiğini söylerken aslında kazanın M C K'nın kullandığı sıfır yedi A I S yedi yüz yedi plakalı motosikletin önünde seyir halindeki Mert Kırbaç'ın kullandığı sıfır yedi L E Y doksan dört plakalı otomobille takip mesafesini korumadığı için arka sağ lastik ve çamurluktan çarpması sonucunda meydana geldiği, otomobile çarpan motosikletin devrilerek sürüklendiği belirlendi. yüz on iki sağlık ekibi tarafından olay yerinde yapılan müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırılan M C K'nın sürücü belgesinde olmadığı belirlendi.
Gel bir saniye.
Haklı haksız neyse odur. Bir saniye değil.
Tam haklı haklı zaten.
O adam burada değildi. Memur bey, özür dilerim.
Arkadaş.
O adam burada değildi. Olacağım zaten.
Sürücü belli, sürücü belli.
Olacağım.
Tamam. Sürücü belli.
O adam burada değildi.
Sürücü tespit edilmiş. Adamın arabada olması, olmaması fark etmez, tamam mı?
Fark eder.
İsmail, bağırmayla bir şey yapamaz.
Sürücü belli.
Fark eder.
Sürücü belliyse fark etmez.
Bağırmayla bir şey yapamayız.
Arabada şu anda adam.
Bağırmayla bir şey yapamayız İsmail.
Sen niye bu kadar tutuyorsun sen?
Bağırmayla hiçbir şey olmaz.
Canına bir şey olmamış.
Bağırmayla bir şey ol. Allah göstermesin İsmail.
Olmamış yani, tamam yaralanmış.
Çok daha farklı olabilirdi.
Geçmiş olsun.
Yapma abi.
Allah korusun daha kötülerini görüyoruz biz.